Büyük oyun firmalarına parmak ısırtan Pokemon benzeri yeni oyun ve dudak uçuklatan oyun zamları. Hadi konuşalım. 19 Ocak'ta oyuncusuyla buluşan Palworld çıktığı ilk 8 saatte 1 milyon satış barajını geçerken ilerleyen 24 saatte, yani çıkışının ilk günü 2 milyon, 30. saatte ise 3 milyon satış barajını aştı. Bu satış rakamlarına baktığımızda büyük oyun firmalarının büyük oyunlarının bile bu kadar kısa sürede ulaşabileceği satış rakamları değil bunlar. Yani ulaşabilirler ama bu kadar kolay değil. Ayrıca oyun Steam üzerinden anlık 1 milyon 284 bin oyuncu ile birlikte rekor bir sayıya imza attı. Ayrıca 3 gün boyunca Steam'de anlık oyuncu sayısı konumunda liderliğini de korudu Palworld. Steam'de tüm zamanların en yüksek anlık oyuncu sayısına sahip oyunları listelediğimizde ise Palworld hızlı bir şekilde listenin 5. sırasına adını yazdırabildi. Bu arada bu rakamlar oyunu Game Pass'te ya da Xbox üzerinden oynayan oyuncuları içermeyen rakamlar. Oyun şu an Game Pass'te de mevcut bu arada ya da Steam fiyatı yüksek geldiyse 85 lira gibi çok uygun bir fiyattan Microsoft Store üzerinden de satın alınabiliyor. Bu arada ben öyle yaptım ya, Steam'deki fiyatını TL'ye çevirdiğimizde 420 lira bandı bir şey yapıyor. 85'e verdim. Microsoft Store'dan aldım. Oyuncak arkadaşlar da öyle yapsın. Oyunda Pokemon benzeri Pal olarak adlandırılan yardımcı karakterler var. Bu karakterleri tıpkı Pokemon'da olduğu gibi Poketop'a hapsetme misali ekibimize katabiliyoruz. Aksiyonda, işçilikte ya da farklı konularda kullanabiliyoruz onları. Ayrıca Pallar silahımız veya kölelerimiz de olabiliyorlar. Bir de çok ilginç bir şey var abi oyunda. Biz bu palları yiyecek olarak da kullanabiliyoruz. Yiyebiliyoruz lan. Tüm bunların dışında pallerle gerçek anlamda dostluk kurma şansı da veriyor oyun. Yani Palworld her ne kadar Pokemon'a benzer bir temele oturtulmuş bir oyun olsa da Pokemon oyunlarının aksine oyuncuya daha özgür bir dünya sunuyor. Yani Palworld'un dünyasında elimiz çok daha zengin ve dünya gerçekten daha gerçekçi hissettirebiliyor. Pallerle ilgilenmek dışında oyun yoğun bir şekilde hayatta kalma unsurları da barındırıyor. Hayatta kalmak için yiyecek, su, barınak ve silah gibi ihtiyaçlarımızı karşılamamız gerekiyor. Bunun için çeşitli kaynaklar toplamak, işlemek ve kullanmak zorundayız. Evler, köprüler, barınaklar, savunma sistemleri, fabrikalar, çiftlikler, kaleler, hatta koca koca şehirler ve daha birçok yapıyı craftlayabiliyoruz oyunda. Yani anlayacağınız oyun crafting sistemini oldukça önemseyen ve bu konuda fazlaca gelişmiş bir oyun. Zelda oyunlarında olduğu gibi tamamen oyuncunun kendi hayal dünyasını oyuna aktarma fırsatı veriyor Palworld. Oyunda iki farklı mod var. PvE ve PvP olarak oynayabiliyoruz oyunu. İstersek arkadaşlarımızla ya da tanımadığımız, oyunda karşılaşacağımız oyuncularla birlikte oynayabiliyoruz. Ticaret yapabiliyoruz, savaşabiliyoruz veya işbirliği yapabiliyoruz. Ya da kendi arkadaş grubumuzla birlikte oyunun dünyasını keşfederken çeşitli düşmanlarla, canavarlarla, haydutlarla ve bosslarla karşılaşabiliyoruz. Yani bu şu demek oluyor: İstersek PvE olarak arkadaşlarımızla veya oyunda tanıştığımız insanlarla işbirliğiyle dünyayı keşfedebiliyoruz. İstersek de arkadaşlarımızla veya oyunda tanıştığımız insanlara saldırabiliyoruz. Yani aslında oyun bir nevi MMO ayağı bulunan bir hayatta kalma aksiyon macera oyunu. Oyunun savaş sistemi de oldukça çeşitli. Hem silah kullanabiliyoruz hem de topladığımız ekibe dahil ettiğimiz bu palleri düzgün bir şekilde stratejiyle aksiyona dahil edebiliyoruz. Ayrıca palleri sadece kendi yetenekleriyle baş başa bırakmak yerine ellerine onlara uygun gördüğümüz silahları vererek aksiyonda daha farklı bir boyut kazanmalarını sağlayabiliyoruz. Ama şu Palleri yiyebilme olayı gerçekten farklı bir dinamik. Bence bunun üstüne bir konuşmamız lazım. Oğlum düşün bak, arkadaş olma, işbirliği yapma ihtimalinin bulunan Pokemon'u yiyebiliyorsun lan, bu cidden korkunç. Bir de bu dinamiği çok fazla eleştirmişler. Bazı oyuncular tarafından bunun hayvan istismarına dönüştüğü ve oyunun bu noktada hiç etik bir oyun olmadığı söylenmiş. Burada da çıktılar yine. Oğlum neye abartıyorsunuz lan bu kadar? Oyun lan bu, piksel yani, piksel yiyorsun, hayvanı kesip yemiyorsun. Kaldı ki kesip yiyecek olsak bile burada bence özgür olmalı insanlar. Buna karışamayız. Yani palleri yemek veya yememek tamamen oyuncunun elinde olan bir şey. Sonuçta oyunun geliştiricisi kafana silah dayamıyor topladığın palleri ye diye. Hani ben mesela et yiyen bir adamım ama vegana da saygı duyarım, yemiyor. Hani o özgür o konuda. İşte bu oyunda da oyuncu o kadar özgür olmalı. Buna kimse karışamaz ya da bu noktada oyunu eleştirmek doğru değil. Şahsen ben et manyağı biri olarak bir iki pal yiyeceğim abi. Yani tadını <laughs> merak ediyorum, bende yalan yok. Bunun için de ekibimi kurdum. Eşim ve kankamla akşam pel şiş kebap yiyoruz. Okey mi? Ha?
Okey.
Olur. Okey, tamam.
Bana olur ya, değişiklik olur.
Tamam.
Olur, yeriz yeriz.
Tamam, okey, anlaştık. Oyunun eleştirilen bir diğer yönü ise orijinallik konusu. Oyunun Pokemon'dan çok fazla esinlendiği ve bazı pallerin Pokemon'lara çok fazla benzediğini söyleyenler var. Hayatta kalma ve crafting unsurları da çok çocukça ve basit görünüyormuş. Ya Pokemon'a benzerlik konusunda hak veririm ama şu çocuksu grafikler, mekanikler konusunda bir yeter artık ya. Arkadaşım her oyundan şöyle görünmesini beklemek çok saçma. Sonuçta her oyun çok büyük bütçelerle geliştirilmiş sinematik unsurlar barındıran oyunlar olmak zorunda değiller. Ya da her oyunda böyle silahlar, kanlar, bombalar patlamak zorunda değil. Nintendo oyunlarına bakalım mesela, adamlar bunca zaman hep bu tarz grafik ve oynanış paletini kullanarak her seferinde oyun dünyasına büyük oyunlar hediye etmeyi başardılar. Her yılın sonunda da büyük oyunların yer aldığı ödül törenlerinde en önemli listelerde ödüller kazanıyorlar. Bu arada bir şey diyeyim mi? Bu çocuksu grafik muhabbetini kesin biz Türk oyuncular çıkarmışızdır ha. Çünkü Nintendo oyunlarına da aynı söylemlerde bulunuluyor ve bunu yapan genelde biz Türk oyuncular oluyoruz. Ben olmuyorum ama olanlar var. Oyunun sistem gereksinimleri de gayet mütevazi. Dediğim gibi oyun Game Pass üzerinden deneyimleyebilir ya da kütüphanemde bulunsun diyorsanız uygun fiyattan Microsoft Store'dan satın alabilirsiniz. Bu arada ben oyunu henüz oynamadım. Bir hafta içerisinde de oynayıp incelemesini yapacağım. Bu arada ben bu oyunu geliştiren Pocket Pair'ın daha önce şey oynamıştım. Craftopia diye bir oyununu oynamıştım. O da biraz bu kafada bir şeydi. Yani grafiksel anlamda bayağı benziyordu bu oyuna. Burada da yine craft üzerine bir oyundu. Böyle gökdelenler kuruyorduk. İnekleri kazanlara koyup yiyebiliyorduk ya da onları kölemiz yapabiliyorduk. İşte co-op oynanılabiliyordu. Tek başımıza oynayabiliyorduk. Böyle değişik bir oyundu. Bayağı tuhaf bir oyundu. Ama benim görüntü paleti bayağı hoşuma gitmişti mesela. Hani böyle güzel duruyordu. Yağlı boya grafik paleti kullanılmıştı. Palworld'da bayağı bir benzettim bu oyuna. Bir de geliştirici ekip bu konuda tecrübesiz bir oyun değil. Palworld'un bu yüzden tutmuş olma ihtimali de var. Tabii en büyük ihtimal ise Pokemon'u birazcık taklit ediyor olması. Çünkü Pokemon çok büyük bir IP. Dediğim gibi ben oyuna bakacağım, eleştireceğim, inceleyeceğim. Görüşlerimizi sizlere aktaracağım. PlayStation oyunları yine dudak uçuklatan zamlarla karşımızda. İkinci zammını yiyen Marvel Spider-Man 2 1499 liradan 2000 liraya yükseldi. God of War Ragnarok da ikinci zammını yedi. 800 liradan 1499 liraya fırlamıştı. Yeni fiyatı ise 2000 lira. The Last of Us Part 1 1499 liradan 2000 liraya yükseldi. Final Fantasy 7 Rebirth yılın en beklediğim oyunlarındandı. Yanlış hatırlamıyorsam oyunun 1200-1300 lira gibi bir ön sipariş fiyatı vardı.
Bu da 2000 lira fiyat etiketine sahip oyunlar kervanına katıldı ne yazık ki. Resident Evil 4 800 liradan 1599 liraya çıkmıştı. Yeni fiyatı ise 2129 lira oldu. Evet, maalesef artık 2000 liranın üstüne çıkan standart edition oyunlarımız da oldu. The Last of Us Part 2 Remastered 899 liradan 1249 liraya yükseldi. Part 2'nin normal sürümüne sahip olanlar 150 liraya Remastered sürüme yükseltebiliyordu paketini. Yükseltme bölümüne henüz zam gelmedi ama zam kapıdadır. Oyunun normal sürümü ise 749 liradan 1000 liraya yükseldi. Atomic Heart 1299 liradan 1749 liraya yükseldi. Gran Turismo 7 1499 liradan 2000 liraya fırladı. Horizon serisinin ikinci oyunu Forbidden West 1100 liradan 1500 liraya yükseldi. Türkçe altyazıyla çıkış yapacak yine bu yılın en beklenen Souls'larından olan Rise of the Ronin 1499 liralık ön sipariş fiyatını değiştirip 2000 lira fiyat etiketine sahip oldu. Resident Evil Village 649 liradan 879 liraya yükseldi. Dragon's Dogma 2 de yılın en beklenen oyunlarından, oyunun 1400 liralık ön sipariş fiyatı 1879 lira olarak yenilendi. Street Fighter 6600 liradan 2129 liraya yükseldi. Tekken 8 1500 liradan 2000 liraya fırladı. Helldivers 2 749 liradan 1000 liraya yükseldi. Bir de son olarak gözüme çarpan Uncharted üçlemesini barındıran Nathan Drake Collection paketi oldu. Paket 350 liradan 500 liraya yükseldi. Yakın zamanda daha çok zamlanmayla da karşı karşıya kalabiliriz. O yüzden imkanınız varsa, aklınızda acaba dediğiniz bir oyun varsa daha fazla düşünmeden kütüphane ekleyin abi, çünkü durum bu. Daha da kötüye gidecek. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için sağ olun. Beğendiyseniz like atıp yorum atıp abone olup bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.